Merhaba arkadaşlar. Bir öğretmen olarak güncel bilgileri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk bugün arkadaşlar Akşam T V'de canlı yayında konuktu. Sizlerden gelen sorular üzerine bazı açıklamalar yaptı. Özellikle sınavlarla ilgili detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle biliyorsunuz arkadaşlar on yedi Mayıs'tan sonraya şeklinde sınavların ertelenmesi yönünde yazı gelmişti okullara. Yani sınavlar on yedi Mayıs'tan sonra olacak şeklinde. Tabi bazı okullar on sekizinde yapar, bazıları on dokuzunda, bazıları yirmisinde okullar kendi sınav programlarını yerleştirecektir. Bakanımıza gelen sınavlarla ilgili soruyu moderatör yöneltti arkadaşlar Sayın Bakan'a. Sınavların iptal olup olmayacağıyla ilgili soruya Sayın Bakanımız bu konuda aslında defalarca açıklama yaptığında bir anlamda dile getirdi ve tekrar yineledi arkadaşlar. Sınavlar olacak. Yani sınavların iptal olma gibi bir durumu yok arkadaşlar. Bunu özellikle Sayın Bakan canlı yayında daha önceki programlarda olduğu gibi açıkladı. Biz dedi eğitim öğretimin sarmal olması nedeniyle sınavlarımızı yapacağız dedi. Arkadaşlar sarmal ne demektir? İç içedir. Yani sizin onuncu sınıfta işlediğiniz konunun bağlantısı o dersle ilgili on birinci sınıfta da devam eder. Sarmal bir eğitim olduğu için dedi biz sınavlarımızı yapacağız. Sınavlarımızı yapmadığımızda zaten öğrencilerimiz de derslerden kopacaktır şeklinde açıklama yaptı. Kaç sınav olacağız şeklinde eminim kafanızda soru işaretleri olabilir arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı onu da açıkladı. Biz dedi her dönem bir sınav olacak şeklinde zaten planlamalarımızı yaptık. Her dersten üç sınav dört sınav olacak şeklinde bir durumumuz yok dedi. Yani arkadaşlar eminim birçok kişi şu ana kadar iptal olacak mı olmayacak mı diye kafasında soru işaretleri oluşturmuştur. Milli Eğitim Bakanı daha önceki programlarda da açıklamıştı. Şimdi de açıkladı. Arkadaşlar sınavlar olacak. Her dönem bir sınav olacak şeklinde. Peki hocam biz Mart ayında sınav olmuştuk. Yeni olacak mıyız? Arkadaşlar Mart ayında eğer sizin olduğunuz sınav birinci dönemin sınavıysa tabii ki de olacaksınız. Yani sizin Mart ayında olduğunuz sınav e-okulda birinci döneme geçmişse tabii ki de sınav olacaksınız. Bazı okullar Mart ayında ikinci dönem sınavlarını da yaptılar zaten. Yani sınavlar iptal olmayacak arkadaşlar. Bu konuda bakanımız daha önceki programlarda olduğu gibi tekrar net açıklama yaptı. Güncel bilgilerle her zaman sizlerle olmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.